Arkadaşlar doğum günüm. Silmeliyim. Bugün kardeşim Yusuf'un doğum günü. Hazırlıklara başladılar. Ben sessiz çıktım. Ay ne yaptınız? İyi, bayağı bitmek üzere. İyi o zaman. Ben kardeşim uyanırsa diye onu oyalayacağım. Herkes geldi değil mi? Evet. O zaman tamam. Abisi olarak bence bir yenilecek. Ahem, ahem. Annemin kararı da öyle tabii ki. Süsler müsler çok güzel. Bir tane süs çöpün içine gitmiş. Çöpte zaten bir şey yok. Çıkartacak bir havuç, çürümüş havuç falan var sadece. Evet, herkes bir yere saklanmalı ama. Sen bu odaya çekersin. Evet yavrum, sen buraya çekersin. Gel kanka. Annemin kankası da var. Babamın da. Kankalar bakın. Bakın kanka. Babamın da var ve Yusuf'un kankası da var, tamam. Yusuf'un kankası Portakal da var. Kaç şöyle partiye döndü. Neyse ben gideyim hemen. Aa kardeşim içeri gitme, içeri gitme, bak bizim ödevimiz var. Annem dedi ki erkenden yapın dedi. Hızlıca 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 yapın. Sonra en son odaya gelin dedi. Resim defteri ama hep her şey için kullanıyoruz. Değil mi kardeşim? Hadi sen buraya şiirini yaz. Ben şiiri söyleyeceğim sana. Matematik defterini de kaldıralım. Hadi hadi. Ben sana şiiri söylüyorum. Güzel mi güzel çiçekler. Uf, uyanır uyanmaz olur mu hiç? Tatlı mı tatlı güller. Şeker gibi kokuyor. Küçük tatlı çocuklar. Bitti. Hadi. Ay. Toplayalım hadi. Kat hadi içine kardeşim.
Topladım abi. Gidelim mi artık? Gidelim hadi. Gözlerini kapa. Aa, ne bu şimdi? Aç. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Hadi sofraya oturalım.
Allah'ım başınıza YouTuber gelir yarabbim.
Hediyeler olmayacak herhalde. Benim hediyem. Bak, açtım kutuyu. Bu çok güzel bir hediye. Teşekkürler. Şuraya koyayım. Benim ay benim sana aldığım hediye bir uğur böceği. Çok teşekkür ederim yine. Ben bunu yine koyayım. Üçüncü hediye dedenden geliyor yavrum. Al bakayım bir top. Teşekkürler dedeciğim. Bu kutuları da saklarız. Şuraya koyalım. Biraz oynayalım değil mi? Evet. Dın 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 dın. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeniden. Ben bildiğiniz gibi Portakal. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlar açıksa yorum yazmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Kalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olun. Çünkü çok ama çok uğraşıyorum. Kaç gündür bu arada video atamıyorum çünkü çekiyorum ama atamıyorum arkadaşlar. Zaman olmuyor atmaya. Neyse görüşürüz.